Diyelim ki setteyiz. Asistanlar sizin kulağınıza söyleyeceğiniz lafı söylüyor ve siz de o lafı duyar duymaz hemen söylüyorsunuz. Evet. Gösterdiğim kişi başlasın. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Şemsi Paşa <laughs> Şemsi Paşa pasajında
Şimdi Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Şemsi Paşa pasajında
Sesi büzüşesiceler sizi.
sesi düzecekler sizi.
Sorun değil. Şimdi ben en kazık soruları söylüyorum. Ama yarın öbür gün böyle zorlayıcı cümlelerle karşılaşabilirsiniz set ortamında.
Evet.
Duyar duymaz söylemek zorundasınız. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü tekrar şansınız olmayabilir. O yüzden de duyar duymaz söylemek zorundasınız. Evet. 40 küp, kırkının da kulbu kırık kara küp.
40 kup kırkında galabı kırk kup.
Olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Daha anlaşılır. 40 küp, kırkının da kulbu kırık kara küp.
Hazır değilim ya.
Tamam. 40 küp, kırkının da kulbu kırık kara küp.
40 küp, 40 kırık kapı kapı.
Hocam okuyarak yapabilirler mesela.
Al.
Okuyarak çünkü belki hani tekrar ezber yok ya.
Okuyarak. Ama şimdi bir şey diyeceğim.
Hayır hayır, ezber yok ya, o anlamda söylüyorum.
Tamam da orada da okumayacak. Orada o metin ona
Hayır, zaten şu an zaten ezber yok ya, o anlamda söylüyorum.
Tamam.
Belki cevap veremeyiz diye.
Deneme yapıyoruz ya.
İşte yapıyor, deneme işte.
Peki şunu bir oku. 40 küp, kırkının da kulbu kırık kara küp.
Ha, hızlı hızlı okuması lazım işte yani.
Bunu oku. Ama
40 küp, 40 kapı
40 küp kırkının da
şimdi mesele okumak değil. Mesele iyi duyabilmek, iyi anlayabilmek. 40 küp, kırkının da kulbu kırık kara küp.
40 küp, 40'ını da kırkı kırık kara küp.
Evet. Tamam, olacak zamanla. Demek ki bak okuma tembelliği ve dudak tembelliği bizi daha da geriletiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Evde mutlaka her gün, her akşam, ister yarım saat, ister bir saat, ister 2 saat açın. Roman açın, hikaye açın. Niye açarsanız açın. Ama sesli sesli, tane tane, yüksek yüksek okuyarak, kendi okuduğunuzu da dinleyerek, bir yandan da kendi okuduğunuzu dinleyerek, nerede yanlış yaptım, nerede doğru vurguladım, nerede yanlış, hatalı bir tonlama yaptım. Yani bir insan kendine karşı dürüst olmalı. Nerede hata yaptığını fark ediyorsa o metne tekrar geri dönmeli. Tekrar geri dönüp. Ha.
Bir şeyi okuduktan, çalıştıktan sonra gelin burada oynayın hazır bir şekilde. Onun üzerine zaten onu geliştiririz biz. Daha da iyi hale getiririz. Ne demiştik? Showreel'larımızı çekeceğiz. Güzel bir şekilde sizleri tanıtacağız. Onlar sizin oyunculuk tanıtım videolarınız olacak. O yüzden de fıkra, hikaye ne bulursanız, tirat olabilir, tiyatro sahnelerinden belli seçtiğiniz bir sahne olabilir. Onları ezberliyorsunuz, evinizde çalışıyorsunuz. Sonra burada birlikte çalışıyoruz. Ondan sonra da çekimi alacağız. Onlar sizin profesyonel olarak sizi sattığımız videolar olacak. Yani siz kendinizi o videolarla satabileceksiniz, pazarlayacaksınız. Şimdi o zaman tekrar devam. Sesli çekime devam. İbiş ilememiş, mahkemeye gitmiş, mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi?
İbiş ilememiş, mahkemeye gitmiş, mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi?
Güzel, bir alkış istiyorum. Bravo. Güzel. Sen seni bil, sen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni.
Sen seni bilmezsen sen bilirsen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar seni.
Bir daha baştan yavaş yavaş. Sen seni bil, sen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni.
Sen seni bilsen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni.
Bir alkış. Küçük ama tonladığım gibi tonlayacaksınız. Şimdi çok daha farklı bir yola giriyoruz, tamam mı? Sen seni bil, sen seni. Sen seni bilmezsen patlatırlar enseni. Bu tonlamayla bana ver.
Sen seni bil, sen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni.
Ama bak, kaşları çat, dayılan biraz. Sen seni bil, sen seni. Sen seni bilmezsen patlatırlar enseni.
Sen seni bil, sen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni.
Abi o kaş hiç çatılmadı yalnız.
Biraz sinirlen abi.
<laughs> Sinirlen ya.
Kıyamıyor hocam, kıyamıyor.
Kıyamıyor. Bana kızmaya kıyamıyor. Evet. Onu fark ettim ben de zaten. Evet. O zaman tamam. Şimdi ne oldu? Düz bir şekilde değil, daha çok oynayarak, farklı duygularla tonlayarak yapacağız çalışmayı. Ama size nasıl bir tonlama verdiysem aynısını görmek istiyorum. Okey. Işık yakabiliyor muyuz? Karanlık oldu sanki.
Hangisini yakayım burayı mı?
Hepsini yak. Aydınlansın dünyamız. Evet. Şimdi
Üşümüyorsunuz değil mi?
Yok.
Tamam.
3 tas, has hoş kayısı hoşafı. Benim yaptığımı yap.
Üç tas, üç tas.
İndir o, indir, az indir. Benim yaptığım gibi yap. 3 tas, has hoş kayısı hoşafı.
Tekrar Üç tas, has hoş, kayısı hoşafı.
Güzel, oldu. Cümle de düzgündü. Mimikleri de yapmaya çalıştın. Harikasın. Evet.
Kırk küp, kırkının da kulbu kırık kara küp. Ah, 40 küp, kırkının da kulbu kırık kara küp.
Kırk küp, kırkının da kulpu kırık kara küp.
Güzel, alkış, bravo.
Maskeyi çıkartıp söylesene.
Bir de maskesiz.
Allah.
Maskesiz.
Zar zor söyledim.
40 küp, kırkının da kulbu kırık kara küp.
Kırk küp, kırkının da kırkı kırpı kırık kırk.
Nazar değdirdin kıza.
Ya ben bildiğimi söyleyebilir miyim?
Değişiyor. Dudaklar değişiyor o yüzden.
Bildiğimi ne diyeyim?
Bildiğini söyle, tamam.
<laughs> Bir daha.
Bir daha. 40 küp, kırkının da kulbu kırık kara küp.
Kırk küp, kırkının da kılbı kırık kara küp.
Gibi gibi
Yapamıyorum.
birkaç yerde farklı kelimeler kullandım.
Evet.
Tamam, değiştiriyoruz. Evet. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Tamam işte.
Hocam bana niye böyle gelmiyor?
Mahkemeliydi ya.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Şemsi Paşa Pasa Paşası'nda
<laughs> Şimdi bir dakika.
şey
Demek ki şunu anlıyoruz arkadaşlar, bakın. Türkçe'de evet zor kelimeler var. Ve bu zor kelimelere karşı kendinizi her zaman idmanda tutmalısınız. Yani yarın öbür gün gideceğiniz setlerde de daha önce örnek vermiştim. Arka sokaklar sesli çekim yapar. Orada oynayacağınız zaman duyduğunuz her cümleyi, her kelimeyi doğru bir şekilde vermek zorundasınız. İkinci, üçüncü şansı size verebilirler ama beşinci, altıncı şansı verirler mi? Sanmıyorum. O kadar vakitleri yok. Hava kararır, kapatmak, eve gitmek zorunda kalırlar. Siz de öylece kalırsınız yani. Yerinize başka oyuncu gelir. Sizi gönderirler, başka oyuncu gelir. O yüzden de iyi algılayabilen, iyi duyabilen oyuncular olmalıyız. Şimdi tekrar o zaman başka bir arkadaş üzerinden devam edelim.
Güzel güzel.
Baldıran dalları ballandırılmalı mı yoksa ballandırılmamalı mı?
Baldıran dalları ballandırılmalı mı yoksa ballandırılmamalı? Mamalı mı?
Mamalı mı kısmı olmadı ama genel akışta iyiydi.
<laughs> Evet.
Güzel. Teşekkür ediyorum.
Alkış.
Peki. Biraz daha eşine yapayım, değil mi?
Alırsın alırsın.
Evet.
Gelirsin.
3 tas has hoş kayısı hoşafı. Bak düzgün, sana düzgün yapıyorum.
Aynen.
3 tas has hoş kayısı hoşafı. Kayısı yemedin mi hiç? Kayısı çok güzel oluyor kız.
Üç tas, has hoş, kayısı hoşafı. Bir de bazı cümleleri bakın bölüyorum. Üç tas diyorum, bir virgül atıyorum oraya.
Ha bak helliyor. Ha?
Has hoş, kayısı hoşafı.
Ha? Yarın ben de burada söylemeyeceksin, orada söyleyeceksin. Burada nasıl söyleyeceksin?
Yarın öbür gün size replikler verildiği zaman ezberlenmeniz üzere bu replikleri birbirinden virgülle ayırarak ezberleyin.
Ha?
Bölümleme yapın. Bölümleme yapmak ezberinizin daha iyi oturmasını sağlar.
Parçala böl yut.
Parçala. Evet, parçalayın. Parçalayarak ezberleyin. Bir bölümü ezberle, arkasından ikinci bölüme geç. Parçalı parçalı ezberle. Şimdi hepsini birden bir bütün olarak ezberlemeye çalışırsanız kafa muhallebi olur, çorba olur, karışır iyice. Kafa o noktaya gelmesin. Sakin sakin, güzel güzel çalışın. Peki. Sana. Mana mana, mene mene, mini mini, mono mono, munu munu.
Mana mana mene mene mini mini mono mono.
Munu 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 munuyu unuttun.
Mono mono.
Sonunda munu munu var.
Mono.
Tekrar. Mana mana, mene mene, mini mini, mono mono, munu munu.
Mana mana mene mene mini mini mono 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 mono.
Güzel.
Mono mono.
Şimdi güçlü bir nefes alacaksın. Oyunculara bazen uzun laflar verilir. O uzun lafları ezberlemek zorunda kalırlar. Ama nefesi de doğru kullanmak zorundadırlar. Eğer nefesinizi iyi kullanamazsanız, diyaframınızı iyi kullanamazsanız maalesef ki o cümlenin yarısında tıkanır kalırsınız. Ondan sonra gereksiz bir boşluk olur, tıkanma olur ve
Maskıçı.
çok kötü bir performans olur sizin açınızdan. Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi iki ölçü yapıyoruz. Nefes alıyoruz. Mana mana, mene mene, mini mini, mono mono, munu munu. Mana mana, mene mene, mini mini, mono mono, munu munu. İki ölçü.
Mana mana mene mene mini mini mono mono munu munu. Mana mene mini mini. Karıştırdık ya.
İki ölçüyü akıcı bir şekilde takılmadan yaparım diyen var mı?
Bir daha söyler misin?
Söylüyorum. Mana mana, mene mene, mini mini, mono mono, munu munu. Mana mana, mene mene, mini mini, mono mono, munu munu.
Mana mana mini, mama, mana mana meme mene mene mini mini munu munu.
Harikasın Sergen. Harikasın.
Çok zor.
Bambaşka bir lezzet kattın, tat kattın vallahi çalışmamıza. Yani şimdi mana mana mene mene. Arkadaş mana mana meme meme mimi mimi. Farklılaştırdın olayı. Hani bazı sessiz harfler değişti.
Ee,
Evet Nihat Bey, sıra sizde.
Hangisi? Yeni tekerleme mi?
Sana zor, kazık soracağım. Hadi bakalım.
Sor.
Siz Çekoslovakyalılaştırabildiklerimizden misiniz yoksa Çekoslovakyalılaştırabildik bilmediklerimizden misiniz diyecektim de ben de patladım. Bir daha.
Çekoslovaklaştıramadıklarımızdan.
Siz Çekoslovakyalılaştırabildiklerimizden misiniz yoksa Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız?
Siz Çekoslovakyalılaştırmaklarımızdan mısınız? Yoksa Çekoslovakyalılaştırabildiklerimizden misiniz?
Güzel, güzel.
Devam et bekledim.
Gayet iyi, gayet iyi. Bir
<laughs>
Güzel abi.
alkış, bir alkış, gayet iyi.
Güzel şu an.
Ha, bildik mi?
Şimdi sizden tek ricam ne biliyor musunuz?
Çekoslovakyalılaştırabildik. Sor.
Böylesine zor olan kelimeleri, tekerlemeleri eve gittiğiniz zaman internet üzerinden de bulabilirsiniz. Onları yazın, yazın, yazın okuyun. Dudak tembelliğiniz ortadan kalksın. Bir ricam daha olacak sizden. Bir kalemi alacaksınız. O kalemi şöyle enlemesine ağzınıza koyacaksınız. Ve öyle çalışacaksınız.
Isıracak gibi.
Yani şu yüzünüz iyice açılacak çalışırken. Bu dudağınız, yanaklarınız iyice açılacak. Sonrasında kalemi bir yarım saat öyle çalışın. Yarım saat sonra kalemi elinizden, ağzınızdan çıkartın, koyun. Ondan sonra bir bakmışsınız şiir gibi konuşuyorsunuz. O en zor kelimeler rahat bir şekilde ağzınızdan çıkıyor.
Nasıl olur?
Lütfen bu egzersizi yapın. Kendinize bir yapacağınız en büyük iyilik olur.
Tekerlemeyi mi yapacağız, herhangi bir okuma falan bir mu?
Normal tekerlemeler üzerinden yapın.
Konuş.
Bir de bir kitap okurken, roman okurken, gazete okurken hiç fark etmez. Ne okursanız okuyun, o kalemi mutlaka ağzınıza koyarak daha da şu çene kaslarınızın açılmasını sağlayın.
Kalemi koyup sesli okuyoruz değil mi?
Çünkü ben bakıyorum bazı arkadaşlar çok küçük konuşuyor. Ya hiçbir şey anlaşılmıyor. Ne dediği belli olmuyor. Sahneye çıkartıyoruz, performans yaptırıyoruz size. Ondan sonra ses tamamen içeri gömük kalmış. Sesi her zaman dudaklarınızdan şu ön taraftan çıktığını hayal ederek konuşun. Bir de konuşurken ünlülere basın. Ünlüler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü var ya bunlar. Bu ünlülere basacaksınız konuşurken. Ünlüleri düşünerek konuşun. Kemal derken hani kimisi Kemal der ama kimisi de Kemal der. Hani basar ünlülere Kemal. A'nın E'nin daha anlaşılması için basarak söyler. Kimisi örnek veriyorum Muhammed der ama kimisi de Muhammed der. Daha yüksek, daha vurgulayarak söyler.
Vurgulayarak biraz daha.
Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler.
Şu ortadaki ışığı kapatabilir miyiz acaba?
Her dilde zaten tonlamalar oluyor yani.
Size bakamıyorum da.
Müzik gibi.
Hangisi?
Ortadaki.
Bu bize bakan taraf.
Kapat.
Direkt bize yöneldi de o.
Şu an daha mı iyi görüyorsun?
Onu çevirebiliriz aslında. Direkt gözümüze de.
Yukarıya çıkarırsan.
Evet ya, onu öyle yapalım. Çevirelim daha sonra.
Ha,
Niye sahnedeki hiç ışık almasın mı? Hep siz mi ışık alacaksınız?
Ya direkt bana geliyor.
Sahnede direkt ışık hatta göze vuruyor yani.
<laughs>
Yok, istersen minare
<laughs>
Valla yıllarca bu ışıklarda oynadım.
Tamam, tamam.
Öbürünü
Bunların çok daha yüksek voltajları var ya.
Evet. Direkt göze.
1000 amperli 1000 voltajlar falan var.
Kafanız gözükmüyordu o yüzden.
Evet.
Doğrudur. 1000 amperli 1000 voltajlı olanlar var. Onların karşısında oynuyorduk yıllarca.
Bunu çekmeye gerek.